Ay hava da serinledi ya. Üşüdüm ben biraz.
Şal getireyim sana. Hemen hemen dur.
Gerçekten mi? Ay çok iyi olur.
Cansucuğum, senin ısınmanı en çok ben istiyorum.
Şöyle getirdim ama...
Ceketini verdi.
Çıkıyor musun?
Hı hı.
Bir kahve içelim mi ya?
Ya bırakın kahveyi. Akşam arkadaşın konseri var. Artı birim var. Gidelim dağıtalım biraz. Ortam yanacak yanacak. Hadi.
Olur.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Cansu. Çok sağ olun.
Cansu, bak sana Mandala'nın kitabını aldım. Strese çok iyi geliyor.
Ya çok kibarsın.
Bir dakika. Canım sana Green'in 50 tonu kitabını aldım. Bir solukta bitireceğine eminim.
Efecan 6,5 saattir mesajıma cevap vermedi. Bir de mavi tık oldu.
Yavuz vardı, seni sinemaya davet etmişti. Onunla gitseydin.
Ay kalk sen git Yavuz'la ya. Koy biraz daha. Oh yemeğim de gelmiş.
Bak sosunu da koydurttum. Çok güzel oldu. Afiyet olsun.
Sos mu? Yavuz ben 2 gündür ne anlatıyorum? Yaz geldi diyorum, ödemimi atmam lazım diyorum, diyetteyim diyorum. Bunun sosunun içinde yağ var, mayonez var, bir de üstüne üstlük tuz koymuşsun ya.
<clears throat> Yavrum, bence sen böyle gayet iyisin. Ye ki tatlılığın artsın.
Bana tatlı mı veriyorsun? Kilo aldırmaz değil mi?
Ya bakar mısın sen nasıl kilo alırsın ya? Harika görünüyorsun.
Ya bir kahve içmeye çağırsam mı ya? Ya da yok, yanlış anlar. Yok canım, niye yanlış anlasın? Hadi Yavuz topla kendini ya.
Tatlım, bu akşam birlikte yemeğe gidiyoruz. Kesin geliyorsun, karışmam. Saat 8'de alıyorum seni.
Olur.
Nasıl gidiyor Efecan'la?
Ya Efecan böyle biraz uçarı bir tip. Ya aslında uğraşması zor. Ama yani bir başlasak böyle yavaş yavaş ilişkiye. Yani biraz ilerlese bir şeyler. Ben onu değiştiririm ya. Değiştiririm.